Merhabalar. AK Parti ve M H P Grup Başkan Vekillikleri bu hafta meclise sosyal medya yasasında düzenleme yapılmak üzere dokuz maddelik bir teklif sundular. Bu tekliflerini sunarken gerekçe olarak da kamuoyuna şöyle bir açıklamada bulundular. Sosyal medya ve sosyal ağ sağlayıcıları üzerinde insanların kişilik haklarına saldırılar bulunuyor, suç işleniyor. Bu suçlarla mücadele ve kişilerin kişilik haklarının korunması amacıyla böyle bir düzenleme ihtiyaç hissedildi. Artık bu düzenleme sosyal medya üzerinde yapılan hakaretleri, sosyal medya üzerinde işlenen suçlarla mücadelede etkin bir yol ve yöntem geliştirmemizi sağlayacaktır diye bir sunum yaptılar. Bu gerekçelerle birlikte sundukları yasada birinci maddede ilk defa bir sosyal ağ sağlayıcısı tanımı yapıyorlar. Sosyal ağ sağlayıcısı nedir diye tanımlarken sosyal ağ sağlayıcısı kullanıcılarına etkileşim amacıyla görüntü, resim, yazı ve konum paylaşan kuruluşlar olarak tanımlanıyor. İkinci aşamada bu sosyal ağ sağlayıcılarının uyması gereken yükümlülükler getiriliyor. Bu yükümlülüklere uymadıkları takdirde ise diğer aşamada da e, cezai müeyyideler öngörüyor. Şimdi bu yükümlülüklere bakalım. Öncelikle günlük bir milyon erişim sağlayan yurt içi ve yurt dışı sosyal medya sağlayıcıları diye bir ayrım yapılıyor. Günlük bir milyonun altında olan sosyal medya sağlayıcıları nitelik itibariyle yapılan yeni düzenlemede birçoğunda muaftır. Yeni düzenleme temel olarak günlük bir milyon e, şey, kullanıcı kapasitesine sahip olan sosyal medya sağlayıcılarıyla ilgilidir. Zaten şu anda toplumun yaygın olarak kullandığı sosyal medya ağ ağları da günlük bir milyondan fazla erişimi sağlayan, günlük bir milyondan fazla kullanıcıya sahip olan sosyal medya ağlarıdır. Öncelikle yabancı kökenli, yani yurt dışı kökenli sosyal medya sağlayıcılarını Türkiye'de temsilci bulundurma zorunluluğu getiriliyor. Bu temsilci bulundurma zorunluluğu nitelik itibariyle bakıldığında doğru ve yerinde bir düzenleme. Bu temsilciliğin bulundurma zorunluluğunun gerekçesi bugüne kadar sosyal medya sağlayıcılarına idari, adli, mali olarak Türkiye bir tebligat yapmak istediğinde, bir başvuruda bulunmak istediğinde Türkiye'de muhatap bulamıyordu. Bu yönüyle muhataplılık sağlamak adına Türkiye'de birer temsilci bulundurmaları doğru bir düzenleme. Fakat bu temsilciliği bulundurmadıkları takdirde bu temsilciliğin bulundurduğu temsilciliğe hangi yükümlülükleri yükleneceği konusundaki düzenleme sorunlu bir düzenleme. Sadece temsilciliğin görevi bu başvuruların e, ulaşımını sağlamak, bunlara yapılacak tebligatlarının kolaylığını sağlamak amacıyla olsaydı yerinde bir düzenleme olurdu. Ama burada bu temsilcilik bulundurmadığı takdirde getirilen müeyyideler çok ağırdı ve bu müeyyidelerin sonuçta uygulama konulduğunda ise bu sosyal medya sağlayıcılarında istifade eden vatandaş mağdur olacak. Yani vatandaşın haberleşme özgürlüğü etkilenecek. Nasıl etkilenecek? Bir, bir aylık süre içerisinde sosyal medya ağ sağlayıcısı Türkiye'de temsilci bulundurmadığında ilk etapta on milyonluk bir para cezası uygulanıyor. Sonra bu bir aylık sürede yerine getirmedi, ikinci aşamada otuz milyonluk bir para cezası. Üçüncü aşamada tamamen reklam yasağı konuluyor. Hiç reklam verilmeyecek. Dördüncü aşamada ise sulh ceza hakimliğinde bant aralığı, yani bu sosyal medya ağ sağlayıcısının yayınını daraltma, yüzde elli daraltma. Dördüncü aşama, beşinci aşamaya doğru geldiğimizde ise bu aşamada ise yüzde doksan daraltma sulh ceza hakimliği tarafından verecek kararla yüzde doksan. Yani vatandaşın buraya erişimi engelleniyor fiilen. Bu temsilci bulundurma ile ilgili. İkinci bir düzenleme daha var. İlk defa sosyal medya ağ sağlayıcılarıyla ilgili daha önce erişimin engellenmesi niteliğinde düzenlemenin yanında bu kez de e, söz konusu içeriğin çıkarılması. Yani düzenlemede içeri çıkarılma ve erişimin engellenmesi şeklinde iki müeyyide vardır. Kişi kendisiyle ilgili kişilik haklarının saldırıya uğradığı, haksız bir haberin yapıldığı, bu haberin doğru olmadığı, bu haberin içeriğinin çıkarılmasını ya da bu habere erişimin engellenmesi talebinde bulunabilecekti sosyal medya ağ sağlayıcısına ya da mahkemeye başvurarak mahkemede bu kararı aldırabilecek. Daha önce sadece erişimin engellemesi söz konusuydu. Üç, sosyal medya ağ sağlayıcıları gerek Türkiye'de olan gerekse yurt dışı kaynaklı sosyal medya ağ sağlayıcıları altı ayda bir kendilerine başvuru, yapılan başvurularla ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir raporlama yapacaklar. Yani bu başvurular daha çok hangi e, konuda başvuruldu yapıldığını, başvuru sayısı ne kadar olduğunu ve başvurularla ilgili uygulama ne olduğu raporlama. dört, dört ise sosyal ağ medya sağlayıcılarına yapılan başvuru üzerine bu başvuru direkt bir medya, sosyal medya ağ sağlayıcısına başvuru niteliğinde de olabilir ya da şey üzerinde mahkeme kararı niteliğinde de olabilir. Ama direkt vatandaş kendisi başvurduğunda kırk sekiz saat içerisinde sosyal medya ağ sağlayıcısı cevap vermek zorundadır. Yani e, başvurusunu kabul edip içeriği çıkarabilir ya da başvurusunu reddedebilir ama bu reddi gerekçe ile yapmak zorundadır. beş, bir düzenleme daha getiriliyor. Yurt dışı kökenli sosyal medya ağ sağlayıcıları Türkiye'de medyayı kullanan kişilerle ilgili verileri depolama yükümlülüğü Türkiye'de yapacak. Yani bu verileri depolayacak ama bu verileri Türkiye'de saklayacak. Depolamayı Türkiye'de yapacak. Şimdi Bu depolama yapma işlemi, veriyi saklama işlemi niteliği olarak Türkiye'de yapılıyor olması ilk etapta bakıldığında doğru bir düzenleme gibi görülebilir. Ama asıl sorun şu, temelde yapılması gereken yasada şu düzenleme olmalıydı. Bu verilerin saklanmaması gerekir. Çünkü kişilerin özelidir, mahremidir. Kişinin haberleşme hürriyeti, iki kişi arasındaki bir haberleşmenin, bir yazışmanın, bir görüntünün paylaşılmasını bir yerde depolanmış olması, daha sonra onun bu yargı düzeni içerisinde hukuk yoluyla da olsa kullanılmış, kullanılıyor olabilme ihtimali dahi kişi açısında hak ve özgürlüğün ihlali niteliğinde kişinin haberleşme hürriyetini kısıtlayacak, kişinin kendisini haberleşme hürriyetini güven içerisinde kullanmasını engelleyecektir. Altıncı bir düzenleme daha var. Bu sosyal ağ sağlayıcılarıyla ilgili olarak unutulma hakkı diye bir kavram getiriliyor. Unutulma hakkı ise tamamen kişinin kendisiyle ilgili olarak o arama motorunda ismi yazıldığında herhangi bir internet sitesiyle ilgili herhangi bir haberin içeriğinde isminin geçmemesi şeklinde bir düzenleme. Bu da ilk başta bakıldığında doğru bir düzenleme görünebilir ama gri bir alandır. Unutulma hakkının kullanımı ile ilgili olarak yarın öbür gün burada kamuoyuna mal olmuş kişilerle ilgili herhangi bir kamu görevi olmayan, özel hayatıyla ilgili bir sanatçıdır, bir mankendir ya da meşhur bir düşünürdür. Onun bir durumu kamuoyuna mal olmuş, daha sonraki bir müddette adam özel hayatına çekilmiş, bu alanla ilgili faaliyette bulunmadığı halde o alanla ilgili haberlerinin artık arama motorlarında bulunması ya da ismini arama motorlarında geçmesini istememesi normal ve doğal bir istektir. Bu doğru olabilir. Bu unutulma hakkı kapsamında değerlendirilmesi gereken bir durum ve bu unutulma hakkının bu yönde doğrudur. Ama sorun şu, unutulma hakkının bir siyasetçidir. Kamuoyunda hala siyaset yapıyor, siya-, kamuoyunun önündedir. Kendisinin daha önce kendisiyle ilgili yapılan bir eleştiri, kendisiyle ilgili yapılan bir haberi unutulma hakkı kapsamında hala kendisi aktif olarak bu alandadır. O alanı bırakmamıştı. Unutulma hakkı kapsamında gidip bu haberlere çıkarılmasını isteyebilir. Unutulma hakkı bu şekilde kötüye kullanacak ve bu sefer bir yönüyle kamunun hafızası yok edilecek. Sizin fikri takip yapmanız engellenmiş olacak. Yapılan bu düzenlemeler, yeni gibi görülen bu düzenlemeler sanki bugüne kadar hiç sosyal medya alanında bir düzenleme yokmuş gibi yansıtılmış olabilir. Ama asıl şu, iki bin yedi yılında yine bu iktidar tarafında düzenlenmiş beş bin altı yüz elli bir sayılı bir yasamız var. Bu yasa internet üzerinde yayın yapılması ve internet yayınları üzerinde işlenen hukuka aykırılıklarla, işlenen suçlarla mücadele şeklinde bir yasamız mevcut zaten. Daha sonra bu yasada iki bin on dört yılında bir düzenleme daha yapıldı. Sosyal Ağ Sağlayıcılar Birliği diye bir birlik kuruldu. Yani burada bu düzenlemelerin Hiçbirine ihtiyaç olmaksızın beş bin altı yüz elli bir sayılı yasayla da erişimin engellemesi denilen bir düzenleme vardı. Kişilik haklarına bir saldırı olduğunda, bir suçla mücadele olduğunda, işte diyelim ki terör propagandası olduğu, nefret suçu olduğu, nitelik itibariyle ağır toplum, bütün toplumu ilgilendiren bir durum söz konusu olduğunda bunların erişimin engellenmesi yoluyla önlenebiliyordu. Ayrıca Sosyal Ağ Sağlayıcılar Birliği iki bin on dört yılında kurulduğunda zaten bugün günlük bir milyondan fazla erişim sağlayan sosyal ağ sağlayıcılarından birer temsilci orada var zaten. Kastedilen sosyal ağ sağlayıcılarıyla temas kurmaksa var olan bu temsilciler vardır. Ama kastedilense o zorunlu olarak Türkiye'de birer temsilci bulundurup bu temsilcilere cezai anlamda da yükümlülük getirecek düzenlemelerin yolunu açmaksa işte tehlike de budur. Buna örnek verirken de Twitter gibi, işte Facebook gibi sosyal medya ağ sağlayıcılarının bütün dünyada temsilciliklerinin olduğu iddia ediliyor. Hayır, öyle bir temsilcilik, bu yasanın getirdiği nitelikte bir temsilcilik yoktur. Bulunan temsilcilik şudur. Dünyada Twitter'ın yaklaşık olarak otuz dört ülkede temsilciliği bulunmaktadır. Bu temsilciliklerin hepsinde de orada sosyal medya ağına girerken teknik olarak, yazılım olarak kolaylık sağlamak, onun çalışmasını yürütmektir. Yoksa bu düzenlemedeki gibi idari anlamda, cezai anlamda bir yükümlülük yüklemek, bir sorumluluk almak, onunla baş başa kalmak anlamında bir temsilcilik değildir. Ayrıca bu sosyal medya ağı düzenlemesi yasasına bir dayanak daha yapılıyor. Referans olarak Almanya gösteriliyor. Almanya'daki düzenleme de böyle değildir. Almanya'daki düzenleme daha çok neo-Nazi ile mücadele kapsamında o dönemde neo-Nazi taraftarlarının çoğalması, Almanya'da sosyal medya üzerinde nefret suçu, ırkçılık suçu gibi bütün toplumu, toplumu ayrıştıran, toplumun karşı çıktığı, temel herkesi ilgilen suçlarla ilgili mücadele yapmak için böyle bir düzenleme yapıldı ama bugüne kadar da o düzenleme rağmen sosyal medya alanında yapılan e, baskıların, sosyal medya alanında getirilen müeyyidelerin bütün toplumu ilgilendirdiği için vatandaşların haberleşme hürriyetini kısıtlayacağı için ona bile karşı çıkıldı. Onun uygulamasında da bugüne kadar Almanya'da bir sorun çıkmadı. Fakat biz Türkiye koşullarına geldiğimizde ise Türkiye'de bugünkü mevcut, bu bugünkü siyasal iktidarla ilgili bir mesele değildir. Yargımızın temel hak ve özgürlüklerde hala Avrupa İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'ni, İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'ni, hatta Anayasa Mahkemesi'nin özgürlükçü kararlarını uygulamakta imtina etti, uygulamakta zorlandığı, mantık olarak, kafa olarak oraya daha varamadığı bir, bir alanda, sosyal medya alanda yapılan, yapılacak bu düzenleme maalesef bizi geri götürecek. Bizim istediğimiz, toplumun istediği, toplumun bu konuda beklentisi şuydu.
Yasaklar barındırmayan, temel hak ve özgürlüklerin önünü açan daha iyi düzenleme yapabilmektir. Bu konuda bu dokuz madde yerine beş bin altı yüz elli bir sayılı internet yasasında bir iki daha kolay düzenleme yapılarak onun işlevini arttırabilirdik. Bu işlev arttırılarak ileri bir adım atabilirdik. Şimdi bu düzenlemeyle bir tık daha geri gideceğiz. Bu düzenleme meclise geçtikten sonra Anayasa Mahkemesi'nin önüne gelirse bir anayasanın yirmi ikinci maddesinde haberleşme hürriyeti. Herkes haberleşme özgürlüğüne sahiptir. Haberleşme gizlidir temel ilkesi vardır. İki, anayasanın on üçüncü maddesinde temel hak ve özgürlükler anayasanın güvencesi altındadır. Temel hak ve özgürlüklerle ilgili bir düzenleme yapılırken asla özüne dokunulamaz. Özün, temel hak ve özgürlüklerle ilgili bir kısıtlama, bir e, yasaklama getirilecekse de, bir düzenleme getirilecekse de kanunla yapılacak. Bu yapılacak kanun anayasada güvence altına alınan hak ve özgürlüğün özüne dokunmayacak nitelikte olacaktır. Üç, İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nin sekize ikinci fıkrasında çok net bir şekilde özel hayatın gizliliği prensibi vardır. Bu yasa bu haliyle Anayasa Mahkemesi önüne gittiğinde Anayasa Mahkemesi bu yönleriyle hukuka aykırı bulacak. Bir husus daha var. Bu yasada bir düzenleme yapılmış. Yapılan düzenlemede cezai müeyyideler çok ağırdır. Düşünsenize on milyon, otuz milyon reklam yasağı ve bant aralığını yüzde doksana kadar daraltma. Bu yurt dışı kökenli bir milyon üzerindeki e, sosyal medya ağ sağlayıcılarının temsilci bulundurmama halinde getirdiği cezayı. Bir de yurt içi kökenli olanlarla ilgili de kendilerine başvuru yapıldığında kırk sekiz saat içerisinde cevap verilmediği takdirde getirilecek cezai müeyyideler var. İdari para cezaları var. Bu idari para cezaları katlanarak artacağı söyleniyor. Şimdi katlanarak idari para cezası arttırılacak bir düzenleme. Düşünün, bir grup, bir sosyal yapı bir anda kendileriyle ilgili ya da bir haberle ilgili sosyal medya ağ sağlayıcısına yüz bin dilekçeyle başvurdu. Bu yüz bin dilekçeyle yapılan başvuruya kırk sekiz saat içerisinde hiçbir teknik altyapı cevap vermeye müsait değil. Hiçbir insan kaynağı, insan gücü bu cevaplandırma müsait olamaz. Bunun üzerine kalkıp beş milyona kadar, temelde beş milyon, daha sonra katlanarak devam edecek nitelikte idari para cezası uygulandığında o sosyal medya ağı yaşamını sürdüremez ve idari para cezasıyla baş edemez. Bununla ilgili olarak da Anayasa Mahkemesi'nin bin dokuz yüz doksan birde doksan bire otuz beş esas sayılı kararında evet, yasa koyucunun idari yaptırım uygularken ceza koyma yetkisi vardır, idari yaptırım getirme yetkisi vardır ama bu ceza, bu idari yaptırım sınırsız bir yetkisi yoktur. İdari yaptırımla, ceza ile Beklenen menfaat arasındaki denge, cezanın yaptırımın aşırılığı söz konusu olamayacağı, bu aşırılığı keyfi bir uygulamaya gidecekse bunu iptal etmiştir. Bu nedenle bu yasa gittiğinde de cezai yönde de e, müeyyideler açısından ağır olduğundan dolayı muhtemelen Anayasa Mahkemesi'ne dönecek. Bizim önerimiz bu yasal düzenleme meclisteyken ya mecliste geri çekilip bütün paydaşlarla üzerinde tartışılıp sosyal medya yasal düzenlemesinin yeni zeminde yasakları az, yasakları barındırmayan, daha çok özgürlüklerin önünü açan bir düzenleme şeklinde düzenlenerek yeniden meclise sunulması. Ama bu haliyle çıkarsa hem temel hak ve özgürlüklerimizi daraltacaktır hem de Anayasa Mahkemesi'nde hukuka aykırı bulunarak iptal edilecek kuvvetle muhtemeldir.